De bu dua. Bu gece size bir salavat da öğreteyim inşallah. Evliya Allah'tan biri çok salavat-ı şerifi okuyor. Ne kadar okuyor? O kadar okuyor ki parçalanana kadar. Yemek yok, içmek yok, uyumak. Günde şu kadar salavat. Ya Mahmud Gaznevi Hazretleri bile 300 bin salavat okumadan milletle görüşmezmiş padişah. Her sabah 300 bin salavat okumadan milletle görüşmez. Bu sefer milletin işleri geç kalıyor. Onu da yazacağım size. O salavat daha yazmadım. Resulullah Efendimiz rüyasına girdi. Mahmud-u Gaznevi ne büyük zat. Dedi ona ki hükümet işleri boş kaldı. Millet kapıda, davası var, hasmı var, mahkemesi var. Sen padişahsın. Niye gecikiyorsun ey Mahmud? Dedi ki ya Resulallah adamım var. 300 bin salavat okumadan çıkmayacağım. Ne padişahlar var. 300 bin salavat evliyalar okumuyor. O da evliyanın büyüklerinden. Ona bir salavat öğreteyim sana. 3 kere oku 300 bindir, milletin işini çabuk gör de. Onu daha yazamadım. Yazacağım inşallah. Şimdi daha kısasını yazdım. O biraz birkaç satır. Bu veli zat rüyasında Resulullah'ı görür sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her işe karışıyor ya. Her işe karışıyor. Hala. Hala ne demek ya? Dönem onun dönemi. Asır onun asırı. Devir onun devri. Kıyamete kadar onun. Dünyada onun, ahirette onun. He? Fe inne min cudike dünya ve darrateha ve min ulumike ilmel levhi vel kalemi. Kaside-i Bürde sahibi ne güzel söylüyor İmam Busiri. Dünyada, ahirette senin cömertliğinden diyor. Bu ne demek ya? Bu şu demek. Allah Teala onu sevdi, sevmeseydi ne dünya yaratacaktı, ne de ahiret olacaktı. İki cihanda kimin hürmetine? Onun hürmetine. Sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz her şeyin farkında. Her şeyi izliyor. Kim ne kadar salavat okumuş. Cuma gecesi çok okuyun buyuruyor. Bunlar hepsi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi. Rüyada o zata dedi ki inne fulâne yusalli aleyhi ekthera mink. Bir adam var dedi, adres verdi. O dedi bana senden fazla salavat okuyor. Adam dedi ya Resulallah, benim asrımda benden fazla salavat okuyan olacağını tahmin edemiyorum çünkü ben yemiyorum içmiyorum. Bu adam nasıl benden fazla okuyor? Dedi git ona sor. Uyanır uyanmaz doğru gitti o adam buldu. Dedi ki ben Resulullah'ı gördüm. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Dedi sen benden fazla okuyor musun? Ben ne kadar okuyorum? Gece, gündüz, yemek içmek yok. Sıralı salavat. Ağzım tesbih olmuş. Dedi ki ben dedi bilmiyorum ama sana öyle buyurduysa ben bir sıyga biliyorum. 3 kere okuyorum dedi. Kaç dakika? Bir dakika tutmaz. Allah Allah. Şimdi işte böyle ameller var. Bizim gibi garipler için. Biz nerede 100 bin, 200 bin, 300 bin falan? Günde. Nerede günde bizde? Onun için bize öğrettiler. Salavat şudur. Hadi okuyalım bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi külli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma indallah minel adedi bi külli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Allah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed adede ma indallah minel adedi bi kulli lemhati aynin minel ezeli ilel ebedi. Amin. Ve ala aleyhi ve sahbihi ve sellem. Ne kadar fazileti var saymakla bitmez. Bu mübarek cuma gecesinde yükünüzü tutturdunuz. Ama 73. sayfanın sonunda bu. Yarın da cuma günü bana çok salavat okuyun diyor. Siz 300 bile okumuyorsunuzdur. Bunu okuyalım mı, tamam mı? 3 kere inşallah en az.